Orada petrol var. Biz şunu A B D Başkanı Trump'tan duyduk mu, duymadık mı? Ya bana ne? Sınırda kim var, kim yok, sınırı kim koruyor? Ben bununla ilgilenmem ki. Benim için önemli olan petroldür. Dedi mi, demedi mi? Kendine ait olmayan topraklarda bu koca koca emperyalist ülkelerin gözleri var mı yok mu? Ve onun sonrasında şimdi çocukları ben yüz elli alayım, sen yüz al, ya ben hiç istemiyorum. Böyle bir pazarlık. İnsanlar, çocuklar, masumlar, onlar hayat mücadelesinde. A B D Başkanı'na da Nobel Barış Ödülü e, tasdiki, bilemiyoruz artık.
Think uh, if you said in order to reduce
Norveç parlamentosu duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump iki bin yirmi bir Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi.
a cheerleader for this country, I love our country, and I don't want people to be frightened.
Trump yaptığı dış politika hamleleriyle tepki de topluyor övgüde. Kuzey Kore ve Güney Kore arasındaki ilişkiye arabuluculuk yaptıktan sonra tarihi bir hamle daha geldi Trump'tan.
I don't want to create panic, as you say, and uh, certainly I'm not going to.
İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında ilişkileri normalleştirmek için harekete geçti. İki ülke Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde anlaşma imzaladı. Birleşik Devletler'in bu anlaşmadaki kritik rolü Başkan Trump'a Nobel adaylığı getirdi.
We have to show, we just don't want to use the first word is panic.
Norveç parlamento üyesi Trump'ın adaylığını açıkladı.
We don't want to have to show panic.
Trump'ın barış çabalarının Orta Doğu için büyük bir adım olduğunu dile getirdi.
We're not going to show panic. And that's exactly what I did. And I was very open.
Nobel'i hak ediyor dedi.
Trump Nobel'i hak ediyor. Barış çabaları diğer liderlere göre daha güçlü ve sert. Kendisinin diplomatik olmayan bir iletişimi de var. Yani insanlarla konuşmaktan, liderlerle konuşmaktan çekinmiyor.
Norveçli parlamenter bin dokuz yüz doksan üç yılında İsrail Başbakanı Isaac Rabin ve Filistin lideri Yasser Arafat arasındaki Oslo Antlaşması'nı hatırlattı. Düşman iki ülkenin liderleri o zaman başkan olan Bill Clinton öncülüğünde el sıkışarak Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmiş, ödülü kazanmışlardı. Ancak barış uzun sürmemişti. İsrail Oslo Antlaşması'nın birçok maddesini yok sayınca düşmanlık geri gelmişti. Parlamento üyesi, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki durum da gelecekte benzer olabilir ama Trump'ın çabası görmezden gelinemez dedi.
אני עבדתי עליו הרבה מאוד שנים.
Beyaz Saray Sözcüsü'nden de açıklama geldi.
And he makes clear that he doesn't want to see chaos, by the way, is the second part of the quote, which you failed to read.
Tarihi bir anlaşmaya arabuluculuk yapan Trump'ın Nobel'i hak ettiğini dile getirdi.
Um, the president. Today, President Trump was nominated for the Nobel Peace Prize in recognition of his work in brokering the Israel United Arab Emirates peace deal.
Bugün Başkan Trump, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri Barış Anlaşması'na aracılık etme konusundaki çalışmaları nedeniyle Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi.
It's a historic deal and the first such deal in over two decades.
Bu tarihi bir anlaşmaydı ve yirmi yıldan fazla bir süredir ilk defa böyle bir anlaşmaya imza atıldı.
This is a hard-earned and well-deserved honor for this president.
Bu, başkan için zor kazanılmış ve hak edilmiş bir onurdur.
President Trump's foreign policy will always be one.
Türkiye, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki anlaşmaya tepki göstermişti.
באבו דאבי, כתוב עליו שלום, סלאם, peace, ההתחלה.
Anlaşmanın Filistin'in iradesini yok saydığı ifade edilmişti.
אתם עומדים לפתוח את הדלת עכשיו לשלום.